İsrail'in on beş aydır sürdürdüğü savaşa karşın Gazze sabrıyla direndi, inancıyla kazandı. Bu süreçte Gazze büyük yıkımlar ve insanlık dramlarıyla karşı karşıya kaldı. Evlerini terk etmek zorunda kalan yüz binlerce insan temel yaşam koşullarından mahrum kalırken zulmün izleri her köşede kendini hissettirdi. Çocuklar sıcak evler yerine enkazların arasında büyüdü. Anneler evlatlarını güvende tutmanın imkansızlığıyla mücadele etti. İDDEF olarak bu zorlu süreçte Gazze'nin yanında olmak için desteklerinizle aralıksız çalıştık. İnsani yardımlarımızla bölgedeki mağduriyetleri hafifletmeye, mazlumların sesine kulak vermeye odaklandık. Gazze için her yeni gün, yeniden başlamanın ve umudu büyütmenin bir adımıdır. Bugün de acıların dinmesi, yaraların sarılması, Gazze'nin yeniden kalkınması ve kardeş Filistin halkının şanlı mücadelesinin devamı için hazırız.